Arkadaşlar merhaba. Ee, bir saniye videoyu durduracağım. Acil işim çıktı. Hemen dönüyorum. Hah, evet döndüm arkadaşlar. Ee, merhaba öncelikle. Ee, konuşmaya başlamadan önce herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazanınız mübarek olsun. Ee, İlk önce şundan bahsetmek istiyorum. İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım ama bir yandan da çok sinirliyim. Neden olduğunu merak ediyor olabilirsiniz. Biliyorum, ben de bazı videoları izledim. Mesela birileri merak ediyor olabilirsiniz deyince ben diyorum ki merak etmiyorum, sana ne falan diyebiliyorum. Benim gibi siz de ters cevap verebilirsiniz. O yüzden öyle e, şey yapmayacağım. E, İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım, sinirliyim. Benim ilk videom olduğu için adım Tolga Çakır diye geçiyor. Tolga Çakır, sen kimsin? Ben telefonumun eski sahibi sanırım ki, evet. Zaten o da pek kullanmamış sanırım. Almış hemen satmış falan filan işte. Onlara girmeyelim. İşte Tolga Çakır diye geçiyor. Telefon sanırım kendisini güncellememiş. Ben onun için uğraşıyorum kaç gündür. Ama bulamıyorum. Lütfen telefon güncellemeyi biliyorsanız bana haber verin lütfen. Bu işte yeniyim çünkü. Ha, o kadar da yeni değilim ama ne yapayım bilmiyorum. İşte Tolga Çakır diye geçiyor. Ee, Tolga Çakır diye bulabilirsiniz ama asla Tolga Çakır değil. Benim adım İrem Nur. Soyadım Özönal. sekizinci sınıfa geçtim. Ee, bu kadar. Ve ilk videom olduğu için bugün pek fazla şey yapmayacağım. Ee, benim videom sanırım oyunlar üzerine hmm, veya ne bileyim işte eğlenceler olacak. Belki şarkı falan söyleyebilirim. Yani onun gibi şeyler olacak. İlk videom olduğu için bir şey yapamayacağım. Sadece lütfen bunu izlediyseniz altlarda yorumlarda görmek istiyorum. Nasıl güncelliyorsunuz? Ee, onu görmek istiyorum. Başka ee, ve şimdi benim videom, benim kanalıma abone olanlar veya izleyenler, izleyip de abone olanlara çok teşekkür ederim. Henüz bir şey yapmadım ama yarınki videomda da misafirim var. Onda güzel bir şey yapmayı düşünüyoruz. Sanırım. Evet.
Hı hı, evet. Ee, güzel bir video olacak sanırım yarınki. Ama bugün yeni olduğum için e, bir şey yapamıyorum. Deneyimim yok. O yüzden biraz videoları araştıracağım falan. Ama oyunu bulduk. Misafirim var. Falan filan. Neyse, şimdiden izleyip de abone olanlara, izleyip de abone olmayanlara teşekkür ediyorum. Ne olursa olsun sonuçta izlemişler, beni dinlemişler. Ee, teşekkür ediyorum. Tekrardan Ramaz-, e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, bir şey daha diyecektim galiba. Bir saniye durun. Hemen geri döneceğim. Geri döndüm arkadaşlar. Bu işler öldürüyor insanı ya. Neyse, tekrardan teşekkür ediyorum. Ee, izleyenler için. Ee, ne diyebilirim ki? Teşekkür ediyorum şimdiden. Ve lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü bu Tolga Çakır kim? Kim yani kim? Demek ki adam hiçbir şeyden anlamıyor ki güncellememiş. Neyse. Yarın eğlenceli video yapacağız. Belki bugün iftardan sonra olabilir. Bu arada Ankara'da oturuyorum. Görüşmek üzere. Şimdi tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.